Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmekte olduğunuz küçük şirin boncukları yapacağız, örgü boncukları. Görmüşsünüzdür mutlaka, yani videoları da vardır. Ben de örmek istedim. Nacizane benim de videolarım olsun istedim. Bakın şöyle. Ben bunu emzik zinciri için veya çıngıraklarda, diş kaşıyıcılarında özellikle onlar için kullanıyoruz. Bunlardan yapıp ben emzik zinciri yapacağım. İnşallah sizle beraber de yapacağız bunları. Bakın şöyle örgü boncuğumuz. Bunun içine boncuk yerleştirdim ben. Ama siz elyaf da doldurabilirsiniz. O da olabilir. Ama elyaf doldurduğunuz zaman komple buralarını kapatmanız lazım. Ona dikkat edin. Ben videoda göreceksiniz bu kısmını biraz açık bıraktım. İğne rahat girsin diye. Bakın şöyle. Eğer elyaf dolduracaksınız komple kapatmanız daha iyi olacaktır. Bakın şöyle küçük şirin bir boncuğumuz olmuş oldu. Dilerseniz malzemelerini sayalım ve yapmaya başlayalım. Örgü boncuk için malzemem kullandığınız ipin aynısı olabilir veya farklı bir şey olabilir. Fark etmiyor. Pamuklu ip olsun. Kullanacağınız oyuncak sonuçta bebekler kullanacak. Lamia Merserize koton 50 gramı 135 metre. Bunu kullanacağım. İçine yerleştirmek için 16 milimetre boncuk kullanacağım. Ahşap boncuk. 2 milimetre tığ, makas, iğne vesaire. Bunlar zaten olacak olan şeyler. Başlayalım. Bu arada eğer kodunun su yeşili çok güzel bir rengi var. Renk numarası 137. Öncelikle yine sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bütün örgülerde olduğu gibi. Sihirli halka yaptık. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım bakın. Sıkıştırıyorum. Sayalım yine de 2, 4, 6. Şimdi her yuvaya çift batıyorum. Dolayısıyla ilmeklerim 12 tane olmuş olacak. Şöyle her yuvaya çift batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, her birine çift batıyorum. 9, 10, 11 ve 12. 6 kere çift battım. Toplam 12 tane ilmeğim olmuş oldu. 12 sık iğnemiz var. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Çünkü boncuğumuza bu çok küçük gelecektir. Bakın. Yani şu boncuğun biraz böyle geçmesi lazım alttaki örgü parçanın ki yukarı doğru kıvrılacak. Dolayısıyla bunu da kapsaması lazım. Bu böyle çıkarsak bu sefer içine girmez. Bir sıra artırma yapacağım. Bir ör bir artır. Ben bunları yine sayarak yapıyorum. Ufak parça olduğu için bir ördüm. Diğerine çift batıyorum. Bir ördüm. Diğerine çift batıyorum. Ayrıca şuradaki ipimi de arada yürütüyorum. Bir ör, bir artır, yani V dediğimiz kısım amigurumi'de. 3 kere artırdım. Ördüm. Dördüncü artışım. Ördüm. Beşinci artışım. Ördüm ve son artışımı da yapıyorum. Şimdi bakalım. Bakın bunu buna koydum. Gördüğünüz gibi boncuğu birazcık geçti. Dolayısıyla bu bunun tam ebatında. Şimdi 2 veya 3 sıra duruma göre onu nasıl ayarlayacağımızı söyleyeceğim. İpinize göre değişecektir tabii ki bu. 2 sıra normal bir örelim. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Belki bir sıra daha öreriz ya da örmeyiz. Hiç işlem yapmayacağım. Yani artırma eksiltme yok. Şu an 18 tane ilmeğim var elimde. 18 tane sık iğneyi daha doğrusu düz olarak öreceğim. Ben bu sırayı geçeyim. İki sırayı. İki sıra düz olarak örelim. Ondan sonra bir bakalım. İki sıra ördüm. Şimdi bir bakalım boncuğumuzu şöyle bir takalım. Bakın boncuğu bu şekilde sona kadar götürdüm. Bakın bayağı bir boşluk var. Yarısı boşluk neredeyse. Dolayısıyla ben bunu bir sıra daha gideceğim. Yani iki sıra örmüştüm 18 olarak. Bir sıra daha öreceğim. Ondan sonra bakacağız tekrar.
Şimdi bakın ben söyleyeyim. Şimdi toplam 4 sıra 18 ilmeğimi ördüm sık iğnemi. Şimdi 6 ile başladık. Çift battık, 12 yaptık. Bir sonrakinde 18 yaptık. 1x 1V olarak. Şöyle tutayım. Sonra 4 sıra boyunca 18 ilmeğimizi düz olarak ördük. Şimdi deniyorum. Buna bakın. Çok zor da değil. Oldu. Bakın şöyle çok azıcık bir boşluk kaldı. Bu da iki sıra için yeterli. Çünkü birinde azaltacağız. Bir ör bir azalt yapacağız. Diğerinde de komple azaltacağız. Dolayısıyla bu bizim için yeterlidir. Bu şekilde deneyerek yapın. Çünkü ipiniz incedir, kalındır. Hani belki siz 18'e kadar değil 24'e kadar artırırsınız veya 12'de bırakırsınız mesela. Yani dolayısıyla deneyerek yapmanız daha önemli. Şöyle. Şimdi bakın bunu ayarladım. İstiyorsanız böyleyken azaltın. Ama böyleyken azalttığınız zaman şu boncuk içine girmeyebilir. Dolayısıyla şöyle taktım ve eksiltmelere başlıyorum. Şimdi eksiltmelerde en son nasıl artırdıysak o şekilde eksiltiyorum. Yani bir öreceğim, bir azaltacağım. Bir azaltıyorum. Bu birinci azaltmam. Bir ördüm. İkinci azaltmayı yapıyorum. Bir ördüm. Üçüncü azaltma yapıyorum. Bir örüyorum. Dördüncü azaltma. Bir ördüm. Beşinci azaltma. Yani azaltmayı nasıl yaptığımı burada göstermedim ama zaten önceki videolarımızda var. Boncuklarken biraz zor oluyor ama sonuca değiyor. Azaltma yapıyorum. Ön loblarından alıyorum ve hepsini bir şöyle ördüm. Toplam 12 tane ilmeğim kalması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi şu boncuğumuzu düzeltelim biraz. Şimdi hep azaltacağım. Yani 6 kere eksiltme yapacağım. Bir azalttım. İkinci azaltma.
Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı azaltmamız, son azaltmamız bu. Bakın şöyle kapandı. Biraz uzunca kesiyorum. Çok uzun değil çünkü dikme işlemi yapmayacağımız için. Bakın şöyle. Uç kısmı böyle. Diğer kısım böyle. İstiyorsanız bunu komple toplayın. İstiyorsanız benim şimdi yapacağım gibi şuradan girip başka yerlerden çıkacağız ve böyle ucu küçük minik bir kalacak. Zaten bunu dizeceğimiz için sorun olmayacaktır. Bakın. Şunu hemen yandaki yerden şöyle çıkardım. Şöyle bakın, şöyle minik bir yuva olmuş oldu. Şuradan zaten iğnemiz rahatlıkla girip çıkabilecek. Şimdi burada düğüm atıyorum ve diğer yerlerden geçirerek ilerleyeceğim. Düğüm attım. Düğüm attıktan sonra hemen dibinden veya bir sonrakinin yanından batarak başka yerden çıkıyorum. Sıkıştırıyorum. Aynı şekilde yine düğüm atıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Mesela burada bakın şuradan çıktım. İstiyorsanız bunu bu tarafa batırın. İstiyorsanız burada batırın. Ama şu yanlara batırmayın. Çünkü şuradaki bakın şöyle çizgiler var. Bu çizgileri korumanız lazım ki hani örgünün o yönleri vesaire bozulmasın. Dolayısıyla ya buradan ya da buradan çıkacaksınız veya gireceksiniz. Ona dikkat ederek yapın. Şöyle yaptım bakın hiçbir şöyle. Mesela bunu buradan batıyorum. Zaten başlangıç ipimizi gizlemiştik örerken. Son bir kez de şuradan aynı yerden batacağım bu sefer. Düğüm yaptığım zaman aynı yerden batıyorum.
Şöyle yaptım. Ve en son ipimizi kesiyorum. Makasım da hiç keskin değilmiş. Kalan ipimi şöyle içeri doğru götürebilirsiniz. Bakın şöyle netleştirsin kameramız. Şimdi boncuğumuz hazır olmuş oldu. Minik boncuğumuz. Şöyle bu kısmı da böyle. Dediğim gibi bu kısmı komple kapatabilirsiniz veya bu şekilde olabilir. Bakın şöyle gayet rahatlıkla iğnelerden girip çıkabiliyor. Gayet güzel bir boncuk oldu. Bunu genelde emzik zincirlerinde kullanıyoruz veya başka projelerde de kullanılabilir. Diş kaşıyıcılarda genelde oluyor. Hani istediğiniz projede kullanın ama dediğim gibi yaparken deneyerek yapmaya çalışın ki boncuğunuza göre küçük veya büyük olmasın örgünüz. Şöyle bakın. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.